Merhabalar futbol sever dostlarım. Hangi rengi seviyorsanız sevin. Ama hepinize sevgilerimi yolluyorum. Bugün Gençlerbirliği Beşiktaş maçını yorumlamadan önce sizlerle biraz sohbet etmek istiyorum. Aslında söyleyeceklerim dönüp dolaşıp aynı kapıya çıkacak. Birbirimize güvenimiz kalmadı bizim. Fikre saygımız kalmadı bizim. Kendisi gibi düşünmeyenleri hep lanetliyor olduk. Lanetlemekten öte yalancılıkla itham ettik. Maçları yorumlayanları merakla izledik ama onları toplumu kandırmakla, olayları taraflı gözle takip etmekle suçladık. Taraf yaptık hepsini. Sözlerine inanmadık ama merakla izledik. Hatta hızını alamayanlar işi hakarete kadar vardırdılar. Ne yazık ki sırf galibiyete şartlanmış bağnaz taraftarlık bize kimliğimizi ve karşımızdakine saygımızı kaybettirdi. Bunları üzülerek izliyorum ve giderek birbirimize hakareti alışkanlık haline getirdik. Bu yüzden renkler arasındaki bu acımasız rekabet artık bitsin istiyorum. Profesyonel yarışma hoşgörüyle sürsün istiyorum. Hakem kararları, medya yandaşlığı, başkanların hoyrat çekişmeleri, hoyrat demeçleri artık bitsin istiyorum. Top yuvarlandıkça futbol zevkimiz de artsın istiyorum. Bırakalım detayla uğraşmayı. Futbolun esas güzelliklerini bulup çıkartmaya çalışalım. Çekememezlik, birbirini düşman gibi görme, kayırmacı tavırlar, her maç sonrası herkesin kendi fikrinin doğru olduğunu sanarak karşısındakini suçlaması artık bitsin. Kabus yaşamaya başladık. Futbolun üç ihtimalli bir oyun olduğunun da bilinmesini istiyorum. Futbolu seven herkesten bir dileğim var. Lütfen futbolun güzelliğini rekabetin asaletinde yaşayalım. Birbirimizi kırmayalım. Düşüncelerinize ters düşen başka fikirleri de saygıyla karşılayın. Dilimizi hakaretlerden arındıralım. Unutmayın ki sizlerin gördüğünü veya göremediğini karşınızdakiler farklı bir boyutta değerlendirebilir. Fikre saygı duyun. Bu aykırılıklar asla bir kandırmaca veya tarafgir davranış değildir. Pozisyonun sizin gördüğünüzden veya hissettiğinizden veya algıladığınızdan farklı bir biçimde ortaya konmasıdır. Fikre lütfen saygılı olun. Neyse, monolog da olsa sizlere bazı şeyleri söylemek ihtiyacını hissettim. Affola. Gençlerbirliği Beşiktaş maçını Beşiktaş farklı kazandı. Ancak üç sıfırlık farkı getiren faktör üç taneydi. bir. Ghezzal'ın dördüncü dakikadaki şahane golüyle Beşiktaş'ın rahatlaması. İki. Kaleci Ersin'in kritik kurtarışları. Üç. Beşiktaş'ın her şarttaki son dakikaya kadar süren kazanma azmi. Gerisi doksan dakikanın her maçta yaşanacak farklı futbol değerleri olarak gözlenebilir. Kişiye göre de değişebilir. Beşiktaş'ın erken bulduğu gol giderek ağırlaşacak sahada büyük bir avantajdı. Aynı Galatasaray olduğu gibi. Nitekim hayli çekişmeli geçen maçta Beşiktaş Gençler Birliği'ne oranla çok daha fazla pozisyona girmiş. Rakip kaleye yirmi şut atmış. Deplasmanda olmasına rağmen Beşiktaş dokuz korner atmış, sadece iki korner yemiş. Ancak üç sıfıra da seksen dokuz ve doksan artı dörtte attığı iki golle ulaşmış. Bu şu demek. Hakkını yemeyelim. Gençlerbirliği dördüncü dakikada gol yemesine rağmen yıkılmamış. İyi karşı koymuş ama gol atmayı başaramamış. Beşiktaş maç boyunca üstün oynamış ama çok gol kaçırmış. Günün gol kaçıran isimleri Aboubakar ve Larin. Hiç iyi günlerinde olmamalarına rağmen <laughs> Beşiktaş maçı üç sıfır kazandı. Maçın skorunu etkileyen en kayda değer not da şu. Gençlerbirliği son dakikalarda tek golle beraberliği yakalayabilmek için rakip kaleye yüklenirken iki kontra gol yemiş. Fark üç olmuş. Ha bir sıfır, ha üç sıfır. İkisine de puan yok. Ama bir gol atıp da bir puan almak için riske girmek şart ve değer. Tabii ki değer. Gençlerbirliği de öyle yaptı. Bir tane atıp beraberliği yakalayayım derken son dakikalarda seksen dokuz ve doksan artı dörtte iki gol yiyince fa- fark üçe çıktı. Ve maçı seyretmeyenler, izlemeyenler de vay be Beşiktaş amma yenmişler. Evet, Beşiktaş yenmek, kazanmak için sonuna kadar savaştı ama üç sıfırda maçın görüntüsü olmaması lazımdı. Futbolun özü budur. Havlu atmamak için gol kovalamaktır. Gençlerbirliği de onu yaptı. Çünkü futbolda hiçbir takım yenilgiyi asla kabul edip kapuğuna çekilmez. Üstelik Gençlerbirliği'nin de şiddetle puana ihtiyacı var. Ya tabii ki atak yapacak, atak yap- yaparken de savunmasını boşlayacak. Bu, bu, bu futbolun kaidesi. Gençlerbirliği Beşiktaş maçı çok güzel ve heyecanlı bir maç oldu. Daha güçlü olan taraf kazandı. Bu galibiyet üzerine hakemle, VAR'la, yan etkenlerle, o onu dediğiyle bu bunu dediğiyle uğraşmak iki takıma da haksızlık olur. Şayet Gençlerbirliği bir biri yakalasaydı bu Beşiktaş yine sahadan galip ayrılırdı. Onu da söyleyeyim. Çünkü Beşiktaş takım olmayı, birlikte oynamayı ve her şarta rağmen eksik ziyade, sakat cezalı, yenilgiye baş kaldırmayı benimsemiş bir takım. Beşiktaş yıldız tablosunda da ağır basmış bu maçta. Ancak benim medyamın her zaman olduğu gibi futbolcular arasında haksız bir değerlendirme yapmış olduğu da gerçek.
Örneğin bakıyorum böyle e, konuşulanlara veya e, yıldız tablolarına. Ersin sekiz yıldız, Cenk dokuz. Olmaz. Olmaz. Ersin doksan artı oynadı. Goller kurtardı. Cenk otuz dakika oynadı. bir sıfır bitecek maçta iki gol daha attı. Bu bir şans faktörüydü. Ama yıldıza gelince kaleci Ersin'in sekiz dokuz yıldız alması, Cenk'in ancak altı yedide kalması lazımdı. Çünkü az oynadı. İyi de değildi performansı ama iki gol attı. Bu bir şans işi. Ama bizde gol atan çok daha değerli oluyor. Futbolun adaleti bu değil ama. Cenk Tosun'a da bir çift sözüm var. Adadan gelen oyuncu bu halde olmamalı. Yani Cenk hazır değil. Zamana ihtiyacı var. Attığı iki gol kimseyi kandırmasın. Cenk kendini bilir sanırım. Attığı golde de offside yoktu. Ve orada golü atan Cenk kadar golün atılmasına sebebiyet veren Gökhan Töre de topa dokunmamakla görevini ziyadesiyle yaptı ve Beşiktaş gol kazandı. Atiba mesela yedi yıldız, Ljajic de yedi yıldız. Olmaz. Atiba otuz yedi yaşında ve çok faydalı işler yaptı. doksan artı oynadı. Kupadaki Konyaspor maçında da yüz on dakika oynadı daha üç beş gün önce. Bu otuz yedi yaşındaki bir futbolcu bu kadar performans gösteriyorsa takdir edilmeli, alkışlanmalı. Ljajic yetmiş sekiz dakika oynadı. Maçı tamamlamadı. Yani aralarında bir yıldız farkı olmalı. Bence Beşiktaş'ın değerlendirilmesi futbolcu üzerinden de değil, takım olarak yapılmalı. Ve Beşiktaş'a bu maçta sekiz puan verilmeli. İki de futbolcu seç deseniz bana kafadan Josef de Souza derim. İkinci oyuncu değerlendirmesi için de bir daha bir araya gelmeyecek olan, iddia ediyorum, Rozier, Wellington, Necip ve Dorukhan geri dörtlüsünü maçın oyuncuları seçerim. Kim beklerdi ki Dorukhan'ın sol bek oynamasını? Kim beklerdi ki Necip'in orta göbeğe gelmesini? Yani bunlar e, Sergen'in, Sergen Yalçın'ın bulup çıkardığı güzellikler ki Gençler Birliği'nden üç sıfır galip geliyorlar. Gençlerbirliği içinde Allah yardımcıları olsun demekten başka bir şey bilemiyorum. Yeni hocaları Mehmet Altıparmak'ın işi çok zor. Takımın mücadele gücü yüksek ama gol ayakları yok. E puan da gol atarsan geliyor. İşleri zor. Beşiktaş'ın bu maçtaki değil, bu sezonki en büyük yıldızına geldi sıra. Alkışı kim alır? Teknik direktör Sergen Yalçın alır. Sevgiyle ve hoşgörüyle, bakın dikkat edin. Sertlikle, zorbalıkla değil, sevgiyle ve hoşgörüyle mükemmel bir takım yönetiyor. Gol atanlar, iyi hareket yapanlar koşuyor hocasına güler yüzle sarılıyor. Sergen'in Beşiktaş'ı hangi kadroyla oynarsa oynasın, sahada diri ve kendine güvenli bir takım. Gençlerbirliği maçında da altmış ikiden sonra dört oyuncu değiştirdi Sergen. Takımın son dakikalarda iki gol daha atacak kadar diri olmasını sağladı. Sergen diyorum ve Sergen'i yürekten alkışlıyor. Beşiktaş'a başarılar diliyorum. Sevgiyle kalın. Güzel maçlar seyretmeye devam edelim.